Zenci Musa, 1. Dünya Savaşı'nda tüm olumsuzluklara rağmen 300 bin altını Yemen'e kaçıran İngiliz İşgal Kuvvetleri Komutanı General Hamilton'a tokat niteliğinde cevap veren fedakar bir Afrikalıydı. Zenci Musa doğduğunda Sudan'daki hiçbir çocuğa benzemiyordu. İri cüssesi ve siyah teniyle ön plana çıkıyordu. Bu yüzden ona Sudanlı Zenci Musa diyorlardı. Onun yetiştiği dönemde Osmanlı'nın ölüm kalım mücadelesi verdiği zamanlardı. Osmanlı nerede savaşıyorsa Zenci Musa oradaydı. Sudan'dan çıkıp gelmiş bu adam Kuşçubaşı Eşref Efendi'nin adamıydı. Bu vatan uğruna yaşamış ve hayatı boyunca Trablusgarp'tan Balkan Savaşı'na, Çanakkale Savaşı'ndan İstiklal Harbi'ne cepheden cepheye koşturmuş, milli mücadelemizin büyük bir kahramanıydı. Hatta 1. Dünya Savaşı'ndaki tüm olumsuz koşullara rağmen 300 bin altını Yemen'e kaçırmayı başarmış, İngiliz İşgal Kuvvetleri Komutanı General Harrington'a ders niteliğinde bir cevap vermişti. Zenci Musa, Eşref Bey komutasında gizli bir göreve hazırlandı. Yemen'deki 7. Ordu'ya altın götürmek için kalkıp Arabistan'a gitti. İki ayrı heyetle giden grubun Eşref Bey kolu, Hayber'de 25 bin kişilik İngiliz kuvvetleri tarafından kıstırıldı. Eşref Bey yaralı olarak İngilizlerin eline düşerken Zenci Musa ekibiyle o kargaşada 300 bin Osmanlı altını kaçırmayı başarmıştı. 300 bin altını Yemen'de Tevfik Paşa'ya teslim eden Zenci Musa, 4 yıl boyunca cepheden cepheye koştuğu Eşref Bey'le görüşemedi. Zenci Musa, İstiklal mücadelesine destek vermek için İstanbul'a geldi. Parası pulu, kalacak yeri dahi yoktu. Devlet erkanlarından emeklilik teklifi bile aldı. Ama o, ben bu yoksul, garip milletten emekli maaşı alamam diyerek bunu da reddetti. İngiliz komutan General Harrington bir gün gümrükte gezerken ona Zenci Musa'yı gösterdiler. Gösterirken de hani 300 bin altını kaçıran var ya diyerek işaret ettiler. Komutan yanına giderek bizimle çalışırsan seni altına boğarım diye bir teklif yaptı Musa'ya. Musa'nın cevabı ise tam bir tokat niteliğindeydi. Her teklif herkese yapılmaz. Bu teklif beni rencide eder. Benim devletim Osmanlı'dır. Bayrağım ay yıldızlı bayraktır. Komutanım Eşref Bey'dir. Bu iş bitmedi. Sizinle mücadelemiz devam edecek şeklinde tarihi bir cevap vererek akıllardan çıkarılmayacak bir cevap verdi.
Bu cevap İngiliz küstahlığına tam bir Osmanlı tokatıydı. Mehmet Akif Ersoy bir şiirinde Sudanlı Zenci Musa'yı anlatıyor. Nasıl biri olduğunu Akif'in şu dizeleriyle daha iyi anlayacaksınız. Eşref Bey'in emir eri Zenci Musa, İsa peygambere omuzlarını ödünç verir ve peygamber bu sayede göğe tırmanabilir.